O çemberin merkezi A C eşittir O D verilmiş. Buna göre M A B C nedir diye sorulmuş bize. Kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi bakın burada A C yayıyla yarıçap birbirine eşitmiş. Şuradan merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya ayırır. Şöyle yapalım. Şimdi şuradan devam edelim. Yarıçapımızı da çizelim. Yarıçapımız, dikkat edin, şurasına iki K dersek bunların uzunlukları tamamı iki K olacağı için K K diye parçalanacak. Burada iki K K olduğuna göre galiba şurası otuz derece olmalı. otuz altmış doksan özel üçgenimiz oluşacak. Peki bize ne soruyordu? A B C yayı. Burada otuz derece varsa sol tarafta da aynısı olacaktır. Buradan da bir otuz derecemiz olur. Merkez açı olduğuna göre otuz otuz altmış, burası da altmış derece olur. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. A B çap, A açısı altmış beş derece. Çemberde verilenlere göre X kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın altmış beş çevre açı, karşısındaki yay bunun iki katı yüz otuz. O merkez olduğuna göre A B çap, A B çapsa yüz seksen derece olması gerekir üstündeki yaylar. O zaman şurası elli derece, burası elli derece ise X onun karşısında olduğu için cevabımız yirmi beş derece diye bulunur. A şıkkı cevap. A B C D kirişler dörtgeni seksen, altmış, X ve Y verilmiş. Buna göre Y eksi X nedir diye sorulmuş. Kirişler dörtgeninin özelliği şudur. Bakın seksen ise karşısı yüz altmış, toplam üç yüz altmış olduğuna göre diğer taraf iki yüz olmalı. Yani X yüz olmalı. Dolayısıyla X ile seksenin toplamı yüz seksen etmeli. E tabi bu altmış ise da bu da yüz yirmi olmalı. Y eksi X bize sorulmuş. yüz yirmiden yüz çıkarsa doğru cevabımız C şıkkı yirmi olur. İki çember B ve E noktalarına kesişmektedir. A açısı altmış beş derece olduğuna göre alfa kaç derecedir diye soruluyor. Bakın şuradan B ile E'yi birleştirelim. Bir kirişler dörtgeni elde edelim. Kirişler dörtgeni elde ettiğimizde karşılıklı açıların toplamının yüz seksen edeceğini biliyoruz. altmış beş, yüz seksenden altmış beş çıkarırsak burasının yüz on beş olacağını çok rahatlıkla görürüz. Burası doğrusal olduğuna göre burası da altmış beş olacaktır. altmış beş ise aynı mantıkla yüz seksene tamamlarsak doğru cevabın yüz on beş derece olacağını rahatlıkla görebiliriz. E şıkkı cevabımız olur. B teğet noktası A B eşittir B C D açısı seksen derece. Verilenlere göre alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın burada eşit kenarlar görüyorsak bir üçgende şurasına x diyelim. Burası da x olmak zorunda. Peki burası x ise şuraya dikkat edin. Şu yayın ölçüsü iki x olmalı. Bu iki x ise buradaki teğet kiriş açımız da bu yayı gördüğü için x olmak zorunda. Şu taradığım kısım x olmalı. İki iç açının toplamı dış açıyı vereceği için iki x eşittir seksen derece olmalı. iki x seksen derece ise x kırk derecedir. Bakın x'imiz kırk derecedir. X kırk ise seksen kırk daha yüz yirmi. Dolayısıyla alfamız B şıkkındaki gibi altmış derece diye bulunur. O merkezi çemberin etrafına O merkezi çembere ve birbirine dıştan teğet olacak şekilde eş çemberler çiziliyor. B O D açısı on iki derece olduğuna göre O merkezi çemberin etrafına bu eş çemberlerden en fazla kaç tane çizilebilir diye sorulmuş. Bakın burada teğet değme noktalarını birleştirdiğinizde merkezden geçeceğini bilmeniz gerekir. Şunların tam merkezinden geçiyor, tam ortasından geçiyor diye söyleyebiliriz. Bu tarafa da uzatacak olursak buradan da tam olarak merkezden geçecek. Hatta şuradan da uzatmaya devam edelim. Bakın şuradan geçirelim bir tanesini. Buradan geçirdiğimizde ve buradan geçirdiğimizde neler oluyor bir gözlemleyelim. Bakın yarım çember burada ya, gördüğü yaylar yarı yarıya azalacaktır. Şurası alfa ise burası da alfa, burası iki alfa olacaktır. Toplam dört alfa on iki ise alfa eşittir üç derecedir. Burası iki alfa olduğu için altı derece. Şunlar da üçer derece olacak. Çünkü yarım çemberi görüyor, yarım yayı görüyor. Öyle düşünebiliriz. Bakın altı dereceye bu şu demektir. Her altı dereceye bir çember geliyor. üç yüz altmışı altıya bölersek toplam altmış tane küçük çember yerleştirilebilir. E şıkkı doğru cevabımız olur. A B C bir üçgen, D E F T noktaları, A açısı elli derece, B açısı altmış derece. Buna göre alfa nedir diye sorulmuş. Bakın üçgenimize dikkat edelim. altmış, elli daha yüz on. Şuradaki açımız yetmiş derece olmak zorunda. Basit bir bilgiyi kullanalım veya şöyle yapalım. Merkezle teğeti birleştirdiğimizde doksan derece olması gerekir. Şuradan bir merkez seçiyorum ve teğet değme noktalarına birleştiriyorum. Bakın şimdi şuradaki açılar her biri doksanar derece olduğu için doksan, doksan, yüz seksen, yetmişe yüz on eklersek şuradaki açını yani yüz sekseni tamamlarız. Burası yüz on ise karşısı da yüz on olması gerekir. Burası yüz on ise karşıya iki yüz elli derece kalacak. Alfanın karşısında iki yüz elli derece varsa alfa bunun yarısı yüz yirmi beş derece diye bulunabilir. C şıkkı doğru cevabımızdır. P A ve P B teğet, P açısı yetmiş derece, C açısı yirmi beş derece. Buna göre X kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın burası teğet noktaları. Şu açımız dikkat edin yirmi beş artı X olacaktır. İki iç açının toplamı dış açıyı verir kuralımız.
Burası yirmi beş artı x. Yayımız ise burada gördüğümüz yayımız ise bunun iki katı olmalı. Yani elli artı iki x olmalı. Peki buradaki açımız da yine teğet kiriş açı olduğu için bu da yirmi beş artı x olmalı. Üçgenin üç iç açısı belli ise toplamları yüz seksen derecedir. Toplayalım. yirmi beş, yirmi beş, elli, yetmiş daha yüz yirmi. yüz yirmi artı iki x eşittir yüz seksen, iki x altmış ise x otuz derece olacaktır. B şıkkı doğru cevabımız. Yandaki şekilde P A ışını A noktasında ve P B ışını B noktasında çembere teğettir. A C ile B C uzunlukları eşit. C A D açısı altmış beş derece, buna göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın şimdi burada aynı kirişin karşısındaki yaylar eşittir. Burası altmış beş teğet kiriş açı olduğuna göre altmış beş ise karşısındaki yay yüz otuz derece olmak zorunda. Bu yüz otuz derece ise aynı kirişin karşısındaki yay da yüz otuz derece olacaktır. yüz otuz, yüz otuz daha iki yüz altmış. Dolayısıyla şuradaki açımız yüz derece olmak zorunda. Burası yüz derece ise hemen basit bir bilgiyi kullanacağım. Kirişlerle, teğetlerle daha doğrusu merkezleri birleştireceğim. Birleştirdiğimizde şurası yüz derece ise merkez açı olacağı için burası da yüz derece olması lazım. Şurası doksan derece, burası da doksan derece. doksan doksan yüz seksen, yüz seksene tamamlayacak açı ise seksen derece olacaktır. Burada bir kuralımız da var. Onu da görebilirsiniz. T, bir çemberin dışındaki açı çembere teğet oluşturuyorsa buradaki ikisinin toplamı yayla açının toplamı yüz seksen derece olmalı. Yani x'imiz buradan da seksen derece diye bulunabilir. A D eşittir D C, D açısı yüz otuz derece. Şekildeki A B çaplı ve O merkezi çemberde verilenlere göre x kaç derecedir diye soruluyor. Bakın basit bilgileri kullanmaya çalışıyorum. D ile B'yi birleştirirsek çapı gören bir açı oluşturduk. Çapı gören açı doksan derecedir. doksan ise yüz otuzdan geriye şuraya kırk derece kaldı. Burası kırk ise çevre açı olduğu için şurası seksen derece. Toplam yarım çemberimiz yüz seksen derece. Geriye kaldı yüz. Eşit kirişler karşısında eşit yaylar bulunur. yüzü de ikiye bölersek elli derece burada, elli derece de burada olacak. Peki x'in karşısında elli ve seksen yüz otuz var. Yarısı altmış beş derece olur. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. A B C D kare, A açısı otuz beş derece, verilenlere göre x kaç derecedir diye soruluyor. Bakın kare buraya teğet. Karenin her kenarı eşit olacağı için eşit kirişler karşısında eşit yaylar bulunacağı için üç yüz altmışı dörde bölersek buradaki yayların her birinin doksan derece olacağını bulabiliriz. Bakın buradaki yayımız doksan derece, buradaki yayımız da doksan derece olacaktır. Tabii ki C B yayı da doksan derecedir. Şuradaki açımız doksanın karşısında olacağı için kırk beş derece olması gerekir.
Burada e, şunların karenin kenarlarının paralel olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla veya şöyle yapalım. Burası otuz beş derece ise şurası yetmiş derece. yetmiş ise buraya kaldı yirmi. doksan olması için yirminin yarısı x'i verecektir. Yani cevabımız on derece olur. A şıkkı cevaptır. O D diktir A B, C E D yayı elli derece. Şekilde O merkezli ve A B çaplı yarım çemberde verilenlere göre x kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın şimdi C E D yayı, yani şu yayımız elli derece verilmiş. Peki O'dan D'ye dik çizildiğine göre burada çeyrek çember oluşmuş. Çeyrek çemberde açımız doksan derece olmalı. Yani şurası kırk derece olacak. Burası kırk ise şuradaki açımız yirmi derece. İki iç açının toplamı dış açıyı verir veya şurası doksan derece, yirmi derece daha yüz on derece, yüz seksene tamamlayan bütünleyen açımız A şıkkındaki yetmiş derece bulunur. X yetmiş derecedir.